Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abdesti bozan şeylerin dördüncüsü, erkeğin ve kadının birbirlerine dokunmalarının delilleri. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: veya kadınlara dokunmuş iseniz. Bu ayet-i kerimelerde anlaşılan şudur: eğer kişi engelsiz, yani o kadınla o erkek arasında bir perde olmadan dokunmuşsa bu abdesti bozar. Bu dokunma fahiş temasla olursa abdest bozulur. Şafiiler şöyle der: erkek ve kadından maksat ise örfen, yani selim tabiat sahiplerine şehvet sınırına ulaşmış erkek ve dişidir. Bunu yedi veya daha fazla yaş ile kayıtlamaya gerek yoktur. Onların bu konudaki delilleri veya kadınlara dokunduğunuzda ayetlerinde geçen mülamese kelimesinin sözlükteki hakiki manası ile amel etmektir ki bunun sözlükteki manası, hakiki manası, manası el ile yoklamak demektir. Veya tenlerin birbirlerine değmesi veya elle dokunması demektir. Nitekim buradaki lamestum kelimesinin lemestum şeklinde okunuşu da bunun delilidir. Bu ayet-i kerimenin bu okuyuş şekli cima söz konusu olmaksızın sadece okunmanın, dokunmanın kastedildiğinin apaçık bir delilidir. Ayrıca Şeyhülislam İbn Teymiye ve kadınlara dokunduğunuzda ayetlerindeki dokunmakla ilgili abdest bozulur mu sorusuna şöyle cevaplamış. Bunda üç görüş vardır. Birinci görüş bozulmaz, İmam Ebu Hanife'ye göredir. İkinci görüş şehvetle bozulur, İmam Malik ve onun dışındaki Medine ehlinin görüşüdür. Üçüncü görüş şehvetli ve şehvetsiz dokunulursa, dokunursa bozulur, Şafii'ye göredir. Ahmet bin Hanbel'in kavline, Ahmet bin Hanbel'e göre ise üç rivayet vardır. Geçen üç kavil gibi. Fakat meşhur olanı Malik'in kavli gibidir. Yani geçen üç rivayetin meşhur olanı. Öpmekle de abdest bozulur. Bu da bir nevi dokunmadır. İbn Ömer radıyallahu teala anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Şihab, İbn Ömer ve İbn Mesud ve İbn Şihab radıyallahu anhuma'dan, anhumdan hepsinden. Allah hepsinden razı olsun. Kısacası, kısacası üç mezhebe göre, yani cumhur ulemaya göre erkek ile kadının normal, yani şehvetsiz bir şekilde sadece birbirlerine dokunmalarıyla abdest bozulmaz.
Sadece Şafii ulemasına göre ister şehvetli isterse şehvetsiz olsun birbirlerine dokunmalarıyla kadının ve erkeğin abdesti bozulur. Şimdi bunların kaynaklarını okuyacağım değerli kardeşlerim. Kafa karışmasın diye kaynakları öne almıyorum. Çünkü kaynaklar okunduğu zaman kafa karışıyor. Ondan ötürü de kaynaklı konuşmak istiyoruz. Çünkü her şeyimiz kaynaklı olursa hem mesela ibadetlerimiz sağlam olur, hem gittiğimiz yol sağlam olur. Evet. Şimdi kaynaklar şöyledir değerli kardeşlerim. Nisa suresi ayet kırk üç, Maide suresi ayet altı. Dört mezhebin fıkhı cilt bir sayfa seksen üç. Yine dört mezhebin fıkhı sayfa e, Bahar Yayınları İstanbul cilt bir sayfa seksen üç. İslam Fıkhı Ansiklopedisi Zaman Yayınları İstanbul cilt bir sayfa yüz doksan dört. Yine İslam Fıkhı Ansiklopedisi Zaman Yayınları cilt bir sayfa yüz doksan yedi. Yine Nisa suresi ayet kırk üç, Maide suresi ayet altı. İslam Fıkhı Ansiklopedisi cilt bir sayfa yüz doksan yedi ve ayrıca aynı eserin orijinal Arapça metni El Fıkhül İslami ve Edilletuhu Profesör Doktor Vehbe Zuhayli cilt bir sayfa dört yüz otuz Darül Fikir Dimeşk dördüncü baskı bin dokuz yüz doksan yedi. Yine İslam Fıkhı Ansiklopedisi, evet. Bu e, Nisa, yine Nisa suresi ayet kırk üç, Maide suresi ayet altı. Mecmu'ul Fetava İbn Teymiye cilt yirmi bir sayfa yüz otuz altı Riyad Suudi Arabistan baskısı. El Cami'ül El Cami'ül Ahkamül Kur'an cilt beş sayfa yüz doksan altı İmam Kurtubi Beyrut Lübnan baskısı. İmam Şafii El Um Darül Kutubül Elmiye Beyrut baskısı cilt bir sayfa altmış üç altmış dört birinci baskı bin dokuz yüz doksan üç. El Mühezzeb Firuzabadi cilt El, El Mühezzeb Firuzabadi sayfa elli bir birinci baskı bin dokuz yüz doksan beş Lübnan baskısı Beyrut Lübnan. Muvatta cilt bir sayfa kırk üç kırk dört bab on altı hadis altmış dört altmış beş altmış altı Hadis Ansiklopedisi Kutubi Sitte tercümesi cilt bir sayfa iki yüz üç hadis üç bin altı yüz altmış dokuz İslam Fıkhı Ansiklopedisi cilt bir sayfa yüz doksan beş Zaman Yayınları İstanbul. Buluğul Meram, evet. Burada bu kaynaklarımız bunlar. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.